Merhaba, Science and Plastics kanalına hoş geldiniz. Bugün plastik enjeksiyon prosesinde sık karşılaşılan önemli hatalardan biri olan çöküntü izlerini ele alıyoruz. Çöküntü, parça üzerinde özellikle kalın kesitlerde veya düzgün soğutulamayan bölgelerde görülen içe göçük yüzey kusurlarıdır. Bu hatanın temel nedeni, plastiğin soğuma sırasında hacim kaybetmesi ve bu hacim kaybının yeterli tutma basıncı ile kompansasyon edilememesidir. Başlıca nedenleri şunlardır: düşük enjeksiyon basıncı veya kısa tutma süresi, yetersiz kalıp soğutma veya dengesiz soğutma kanalları, parça tasarımında kalın kesitler ve ani kesit geçişleri, yüksek çekme oranına sahip ham maddeler. Çözüm için ise, enjeksiyon basıncı ve tutma süresini artırmak, yastıklama mesafesini doğru ayarlamak, kalıp soğutma kanallarını uniform hale getirmek, kalın bölgelerde gerekirse gaz enjeksiyonu veya bölgesel soğutma uygulamak gerekir. Ayrıca düşük çekme oranlı ya da dolgu maddesi içeren ham maddeler kullanmak da çöküntü riskini azaltır. Unutmayın, doğru parametreler ve iyi bir kalıp tasarımı ile çöküntüleri büyük ölçüde önlemek mümkündür. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve Science and Plastics kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.